Selam hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bir videoyla arkadaşlar bugün yeni kanalımı açtım. Yeni kanal açtım. İkinci kanalım, o kanal her gün video gelecek. Bu kanalı belki hiç video atmam. Yani arada sırada bu kanala 2 günde bir video atarım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o yeni kanalıma her gün video atacağım. Adı da şu. On kanala da abone olursanız sevinirim. Bugün ilk videosu geliyor. Havalı bir video olacak. Oyunların prosuydu. Aynen. Ama çıkmaz ya belki. Belki çıkmaz, belki çıkar arkadaşlar. Yeni açtım daha yani. Yok, gözükmüyor. Şimdi ben gösteriyorum. Aynen arkadaşlar, yeni kanalım bu. Oyunların prosu. Bu kanal her gün video gelecek. Bu kanal yani çok iyi olacak. Bu kanal şey, şimdi video geliyor. O kanala da abone olursanız sevinirim ama şimdi gözükmeyecektir. Video atayım, birazdan gözükecektir. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve bu kanala da abone olun.